Hoş geldiniz.
Geç karşıma. Hayır gitme.
Biz de böyle.
Bak harbiden sen erkek misin? Yalan söylüyorsun.
Erkek oğlum, Allah Allah, niye yalan söylesin?
Erkeğim ben.
Bir şey söyleyeceğim, bunu bilirsen erkeksin. Erkekliğin %99'u nedir?
Kaçmak.
Doğru. Adamsın.
Ya.
Teste bak amına koyayım.
Bir kafanı kaldır amına koydumun çocuğu.
Sen mal mısın?
Evet malım Tuğba.
Sarhoşum kanka. Ben Sivaslıları sevemem.
Sen nerelisin?
Sivaslı. Merhaba. Bok sıçramış da ensene. Niye öyle? Salak çocuk. <laughs>
İşte bu.
Aa!
Yapma! Lan!
Kim yakalandı amına?
Sıkıntı yok. Gelseydi sıkıntıydı.
Klavye niye dövüyorsun amına koyayım? Yumruk at kanka. Mouse'a yumruk at böyle. Anasını sik mouse'un. Ananı sikeyim şu yakışıklığa bak. Ananı sikeyim. Yunus. Yunus.
Efendim.
Yunus.
Efendim.
Yunus.
Efendim.
Jet.
Efendim. Birim. Yoru.
Efendim.
Yunus.
Efendim.
Jet.
Birim.
Orospu çocuğu senin.
Ben nasıl yedim ama?
Şimdi o da burada bekliyormuş değil mi? <laughs> Merhaba.